İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nca başlatılan soruşturma kapsamında haklarında yakalama kararı bulunan FETÖ P Y D mensubu on beş şüphelinin yakalanmamak için tedbir uygulayarak gizlilik içerisinde gaybubet adı verilen hücre evlerinde barındıkları tespit edildi. Ayrıca örgütün güncel sözde Karşıyaka İl Bayan Öğrenci yapılanmasında aktif olarak faaliyet yürüten sekiz şüpheli de belirlendi ve toplam yirmi üç şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Harekete geçen İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, geçtiğimiz salı günü belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda yirmi iki şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyale el konuldu. Gözaltına alınan şüpheliler işlemleri tamamlandıktan sonra adliyeye sevk edilirken on altısı tutuklanarak cezaevine gönderildi. altı şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.